Tamam, evet, insanlara kızıyorum. Size bir hikaye anlatayım, istediğiniz hikaye şimdi. Her gün o kadar çok hikaye oluyor ki. Bu yüzden gerekmedikçe telefonlara bakamıyorum. Çok mesaj ve işle uğraşıyorum. Yüzlerce mesaj, yapılacak çok iş var. Bunu bilseniz iyi olur. Ancak genellikle benim tanımlarıma göre mutlaka gerekli olduğu durumlar diğer insanların tanımlarına göre değil. Çünkü çok fazla mesajlar ve ilgili işler var. Çeşitli şeylerle uğraşmam gerekiyor. Ama hikayeler, her gün yüzlerce mesaj var. Yapacak çok şey var. Ama size bir şey söyleyeyim, bu da sizin bilmeniz için iyi bir bilgi. Mağazada ücretsiz kitap ilanımızı gördü ve kitap istiyorum dedi. Ben de herkes gibi mağazamıza kiruvstore.org'a gidin. Site yeni, kontrol edin. Birkaç yeni kitap var, tamamen farklı bir web sitesi, tema, URL'e yeni. Tamamen yeni bir sistem, Tanrı'ya şükür dedim. Neyse ki bir kitabı ücretsiz olarak verdiğimizi Kiruv mağazasında tanıttığımızı gördü. Ve şöyle dedi, bir kitap istiyorum. Ben de herkes gibi bizim sahip olduğumuz Kiruv mağazasına kiruvstore.org'a git dedim. Bu arada site şu anda tamamen yeni, o yüzden bir göz atmalısınız. Aslında orada birkaç yeni kitap var ve ayrıca tamamen farklı bir web sitesi teması, URL'si var. Ama tamamen yeni bir sistem. Baruch Hashem. Ama her neyse, bir Kiruv mağazasına gidin ve bir kutu kitap sipariş edin ve dağıtın. Ve eğer kendinize bir tane saklamak isterseniz kendinize bir tane saklayın. Sadece bir kopya göndermiyorum çünkü maliyet açısından verimli değil. Biz satmıyoruz. Tamamen ücretsiz veriyoruz. Ücretsiz vermenin amacı insanların onları dağıtmaya, diğer insanların yararına öğrenmeye ve Tevrat öğrenmeye teşvik edilmesidir. Ve bunun tamamı için biz ödeme yapıyoruz. Yani her şeyin masrafını biz karşılıyoruz. Web sitesi bu kutunun 15 kitap, bu kutunun 20 kitap olduğunu söylüyor. Hepsi kutular. Tek bir kitap değil. Web sitesinde böyle yazıyor. Herkes bunun Kiruv web sitesi olarak adlandırıldığını ve üzerinde bunu söylediğini anlıyor. Uzun lafın kısası, kutuyu sipariş ediyor, birkaç malzeme alıyor ve bildiğim kadarıyla insanları dine yakınlaştırmak, yani Kiruv yapmak istiyordu. Hatta sanırım birkaç tane de Şeyatzar afişi almıştı. Aylar geçti aradan. Uzun zaman oldu. Dün bana mesaj attı, aynen şöyle dedi. Rabbi, o kitapların ve diğer eşyaların kutusu hala arabanın bagajında duruyor. Cemaatime, yani topluluğuma uygun olmadığını düşünüyorum. Belki cemaatimdekiler için iyi olabilir. Ama açıkçası onlar için olduğunu sanmıyorum.
Elbette bu benim için çok sinir bozucu ve rahatsız edici. Bu yüzden ona sordum, madem dağıtmayacaktın. Yani bu kadar eminsen dağıtmayacağına neden sipariş edip kaynaklarımızı boşa harcadın ki, anlamıyorum gerçekten. O sanki gerçekten sadece bir tane istemiş gibi davranmaya çalışıyor ve bir şekilde nasıl okunacağını bilmiyor, ne söylediğimi bilmiyor, hiçbir şey bilmiyor gibiydi. Ve birdenbire 6 ay sonra tek bir kopya yerine koca bir kutu dolusu aldığını keşfetti. Bu yüzden daha fazla sohbeti devam ettirmedim. Şirketin kaynaklarını boşa harcadınız dedim ve bu konuyu orada kapattım, bir daha da açmadım. Neden sinagogunuzdakilere vermiyorsunuz? Yani cemaatinize. Onların Yahudi olmadığına mı karar verdiniz? Dünyada, Amerika'da, Kanada'da, neredeyse her yerde materyallerimiz istendi. Ülkede, İngiltere'de, Avustralya'da, Kanada'da, Afrika'da, Güney Amerika'da gerçekten her yere şeyler gönderdik. Yüz binlerce kitap ve milyonlarca USB dağıttık ve benzeri. Her yere ulaştı. Her gün biri bana duvarlarda asılı materyallerimizi veya insanların onları okuduğunu gösteren resimler gönderiyor ve benzeri. Yani her yerde sorun yok, sadece New York'taki sinagogunuz hariç. İnsanların ne düşündüğünü biliyorsunuz, okumak veya görmek istemeyecekler. Yahudi topluluğundan emin misiniz? Sonra diyor ki, neden böyle hissettiriyorsun? Ben de sana kötü hissettirdiğimi mi düşünüyorsun? Nasıl hissettirdim? Kaynaklarımızı boşa harcadın diyorum. Bu yüzden konuşmayı kestim, devam ettim. Genelde meşgulüm, vaktim yok. Bir yere varamadığımda ve o kişi beni anlamadığında, ertesi gün, yani bugün bana bir mesaj gönderme cüretini gösteriyor ve ben bunu aşamıyorum. Bence Rabbi konuyu gerçekten doğru şekilde ele almadı ve beni çok kötü hissettiriyor. Bu durumda adeta kendini bir kurban haline getirdi. Yine belirteyim, ne küfrettim ne de küfrederim. Bu sadece bir yazıdan ibarettir. Ve bu durum beni gerçekten üzüyor. Ve hatta sesli bir not bile gönderebilirim. Ki genellikle yaparım. Ancak bu mağdur ilk mesajı anlaşılan almadı. Bu yüzden durumu tüm detaylarıyla açıkladım. Dedim ki, sen o kadar bencilsin ki mesajı anlamıyorsun ve daha net bir şey istiyorsun. O zaman sana ne yaptığını açıklayayım. Çünkü sadece kendi bakış açını görüyorsun. O halde sana ne yaptığını açıklayayım Tora'ya göre, yani Tevrat'a göre, kutsal kitabımıza göre.
Kendi için bir şey istedin ve onu geri kalan topluluğa vermemeyi seçtin. Çünkü bunun senin için iyi olduğuna karar verdin. Ancak başka hiç kimse bununla başa çıkamaz. Başka hiç kimse onu okuyamaz. Bu durumda tüm İsrail halkından, yani Am Yisrael'den, yani İsrail ulusundan Tevrat'ı, kutsal kitabımızı esirgedin. Çünkü size göre sadece siz yapabilir, sadece siz okuyabilir, sadece siz dinleyebilirsiniz, başkası yapamaz. İnsanların ne düşündüğünü zaten biliyor, önceden karar vermişsiniz. Tora'ya göre bu, Tanrı'nın kutsallığını bozmak, yani Tanrı'nın adını lekelemektir. Çilul Haşem. Korkunç cezalar var. Hem bu dünyada hem de öteki dünyada. Tora'yı İsrail halkından uzaklaştırdınız, bu Tora'ya hakarettir. İkincisi, bir kutu olduğunu biliyordunuz. Web sitesinde yazıyor. Size bilgi verdim ama yine de vermemeyi tercih ettiniz. Sanki gerçekten sadece bir kopya istemişsiniz gibi davranıyorsunuz ve dağıtmak istemediğinizi söylemeniz 6 ayınızı aldı. Sanki sipariş ettiğiniz tek kopyanın aslında bir kutu olduğunu yeni keşfetmişsiniz gibi. 6 aydır bagajınızda duruyordu. Sizin düşündüğünüz 20-50 kitap neyse o kutunun sadece bir kopya olduğunu mu sanıyorsunuz? Beni aptal mı sanıyorsunuz? Hekdeş parasını israf ettiniz. Hekdeş parası nedir? Tapınak, sinagog, medrese veya Tevrat öğretimi için bağışlanan paradır. Tevrat için bağışlanan bu parayla oyun oynanmaz, çalınamaz, kötüye kullanılamaz. Bencilliğinizle Hekdeş'i israf ettiniz. Önemsiz görebilirsiniz ama Tevrat, Yeşu kitabı sonuçlarını gösterir. Bu çalınabilecek veya kötüye kullanılabilecek bir para değil. Asla. Bu para Hekdeş, yani adanmış, kutsal bir paradır. Bağışlanmış, Tanrı'ya adanmış bir para. Bencilliğinle bu kutsal emaneti bile bile boşa harcamaya karar verdin. Belki de şu anda bunu önemsemiyorsun. Ancak Tevrat'ın Yeşu kitabında özellikle 7. bölümde ne dediğine dikkatlice bakarsan Yeşu'nun nasıl cezalandırıldığını göreceksin. Hekdeş parasını, yani kutsal bağış parasını yanlış kullanmak affedilmez bir suçtur. Bu ölüm cezasıdır. Yani sadece bencilliğiniz yüzünden bir kitap istediniz ve bir kutu dolusu sipariş edebileceğinizi umursamadınız bile. Bu size ulaşmasının tek yoludur ve sadece iade etmenin onu doğru kıldığını düşündüğünüzde size vermeyecek. Hayır, bu doğru kılmaz. Neden mi? Çünkü o süre zarfında birincisi paketleme işleminde zaman kaybettik. Gönderim ve paketleme için para ve zaman kaybettik. Üstelik o 6 ay boyunca başkasına verebilseydik artık veremiyoruz çünkü o sizin ellerinizdeydi.
Bunların hepsi senin sorumluluğunda. Kiruv mağazasından sipariş verirken materyalleri dolabında tutma, onları çevrende en kısa sürede dağıtılacak ücretsiz materyaller olarak sipariş et. En kısa sürede derken bunun 6 ay sürmesi bile sorun değil. Yeter ki sürekli çaba göster ve gayretini sürdür. Sakın pes etme. Hekdeş parasını boşa harcamayın. Bağış yapanlar bu parayı siz onu dolaplarınızda tutasınız diye bağışlamadılar. Pişmanlık duymalarına, tevbe etmelerine, Tora öğrenmelerine yardım edelim diye bağış yapıyorlar. Şimdi açıklama istiyorsunuz. Kutsal vakıf parasını yanlış kullanmanın, bencil olmanın, kendini düşünmenin önemsiz olduğunu düşündünüz. Bunun önemli olmadığını sandınız. Gerçekten önemsiz olduğunu düşündünüz. Burası lise değil. Aptallık yapabileceğinizi düşündünüz ve biz bunu kabul mü edecektik sanıyorsunuz? Size bir açıklama şansı verdim ama yetmedi. Şimdi, Kiruv, yakınlaştırma, merkezimizden çalarken işlediği günahın ne kadar büyük olduğunu tam olarak anlıyor. Organizasyonumuzdan çalan bir kişi, kelimenin tam anlamıyla ruhsal intihar ediyor demektir. Kesinlikle ruhsal intihar ediyor. Bütün ruha neshamamızı ve elimizden gelen her şeyi Torah'ı duyurabilmek için veriyoruz. Bunu olumlu bir şekilde değerlendiren kişi gerçekten zeki bir kişidir. Buna zarar veren birini tanımlamak gerekirse tam olarak söylenebilir ki onlardan daha aptal biri yoktur herhalde. Dünyada var olması süreçte işlenen çok fazla günah olduğu içindir. Bunlardan çıkmayı bileceğinizden emin değilim. O yüzden sinirleniyor muyum? Evet, tabii ki. Bu durum beni çok, çok rahatsız ediyor. Neden? En rahatsız edici kısmı benim için parayla ilgili olan kısım bile değil. En rahatsız edici kısım bazı insanların başkalarından daha iyi bildiklerini varsayacak kadar kibirli olmalarıdır. Onların zaten herkesin baş edemeyeceği şeyleri bildiği noktaya gelelim. Bütün cemaatte, yani bütün kehillada, toplulukta ne olduğunu zaten biliyorlar. Diyelim ki sinagogunda 50-100 kişi var. Zaten herkesin aklında, kalbinde ne olduğunu bilir ki, onların ne okuyabileceklerine, ne öğrenebileceklerine, neyi kabul edip neyi reddedeceklerine onlar için karar verir. Bu o kadar yüksek bir kibir düzeyi gerektirir ki inanılmaz bir şey. Böyle bir kişiyi kelimenin tam anlamıyla Firavun'la kıyaslayabilirsiniz. Neden? Bu Pavlus gibi herkesin kalbini bildiğini sanmak. İnsanların ne okuyacağını bilme cüretini nasıl gösterirsiniz? Kitabı rafa koyarsınız, isteyen alır. Beğenen beğenir, beğenmeyen beğenmez. Sorun değil. Göreviniz onu yerleştirmek. Ama Yahudilerin neyi kaldırıp kaldıramayacağına karar verdiniz. Tanrı'dan daha mı çok biliyorsunuz? O Tevrat'ı yazdı, siz Tevrat'ın onlara fazla geldiğine karar verdiniz.
Haşem'den daha iyi biliyorsunuz, Çaçamim'den, yani hahamlardan daha iyi biliyorsunuz, tüm bilge kişilerden daha iyi biliyorsunuz. Bu kibirdir ve bu tür bir kibir beni özellikle rahatsız ediyor. Çünkü iş dünyasındayken başıma gelen buydu ve tüm bu hahamlar ofisime gelir, bana Tora, gerçek Tora'yı, hakkındaki gerçeği söylememeye karar verirlerdi. Görünüşe göre bunu kaldıramayacağımı düşündüler. Hashem Took Back His Millions filmimde bahsettiğim gibi bu tam anlamıyla kibir, kötülük ve korkunç bir şey. Gerçekten de korkunç bir şey. İnsanların kendileri için karar vermesine izin verin. Seçimlerini kendileri yapsınlar. Kendi seçimlerini kendileri özgürce yapsınlar. Ne seveceklerini veya sevmeyeceklerini önceden tahmin etmeyin. Bilgiyi sunarsınız, ürünü sunarsınız ve insanlar kendileri seçer. Özellikle Tevrat'ı sunduğunuzda bazıları beğenir, bazıları beğenmez, bazıları ise tarafsız kalır. Ama size sapkın Palmanov ve diğerleri hakkında söylediklerim aynı. Bazıları anladı, kabul etti ve teşekkür etti. Bazıları ise hala takip ediyor, eziyet etmeye çalışıyor ve sapkınları ifşa ettiğim için beni kötü biri olarak görüyor çünkü. Maddi kazanç, şöhret nerede? Kazancı göremiyorum. 10 yıldır yapıyorum, hala bulamadım. Belki siz biliyorsunuzdur, bana da gösterirsiniz. O kazançla iyi şeyler yapabiliriz. Nerede bu kazanç, kar? İnsanlara manevi yardım dışında başka kazanç göremiyorum. Neredeyse, söyler misiniz? Maddi kazanç, şöhret. Nerede bunlar? Ben göremiyorum, bulamıyorum. 10 yıldır bu işi yapıyorum ama hala o kazancı göremedim. Belki sende vardır. Eğer verirsen seve seve kullanabilirim. Çünkü bu kazançla gerçekten çok iyi, çok güzel işler yaparız. Maddi yararlar, manevi yardımlar dışında. Peki o bahsedilen kazanç nerede? Söyler misin bana? Başka bir fayda göster bana. Lütfen onu bana gönder, bana transfer et. Seve seve kabul ederim çünkü bunu daha fazla ücretsiz ders, daha fazla ücretsiz konferans ve daha fazla ücretsiz Tora vermek için kullanabiliriz. Bu yüzden beni haberdar et, bana ilet. TikTok, YouTube, Twitter, X, her ne varsa bana göre. Sadece gönderin, ihtiyacımız var. Faydalarına ihtiyacımız var gerçekten. Tamam kutsal öğretmenlerim, Rabotay Hakedoşim, yani kutsal hocalarım, benimle gelip tekrar Tevrat öğrenmeye geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Biliyorum, internet sorunları yaşandı. Bazılarınızın söylediklerimi kaçırdığını farkındayım. Merak etmeyin, bu YouTube'da tam sürümüyle Be'ezrat Haşem Tanrı'nın yardımıyla yayınlanacak.
Yarın bağış yapmak isteyenler, org adresindeki sitemizi ziyaret edebilirler. Özellikle yıl sonu yaklaşırken Amerika'daki vergi avantajlarından yararlanmak isteyenler için yıl sonuna kadar bağış yapmak faydalı olacaktır. Hızla sevap, yani bir iyilik, mitzvah, bir hayır işlemek isteyenler de düşünebilir. Bu bağışlarla birçok güzel iş yapıyoruz. Desteğinize gerçekten ihtiyacımız var. Milletlere ışık olmak için varız. Onların yanlış yönlendirmelerini değil. Her Yahudi özünü ve inancını her zaman hatırlamalı. Yahudi olmayan bayramları kutlamayız, en masum görünseler bile. Çünkü bu Tevrat'a saygısızlıktır, onu hafife almaktır.